Şöyle tut istersen. Kendini de göster arada.
İyi, ben şey diyorum ya, çekiyorum ya seni.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün arkadaşım geldi arkadaşlar. Videomu çekeyim istedim. Böyle bugün baklava yapacağım arkadaşlar. Sizin de görmenizi istedim. Böyle bezelerini ayırt ediyorum böyle. Böyle. Gazete baklavası yapacağım arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bana destek veren arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun onlardan, hepsinden de. Bayram da geliyor arkadaşlar. Çocuklarımıza, torunlarımıza yapalım dedik. Arkadaşım da gelmişken. Sen de hoş geldin Emin işim.
Hoş bulduk canım. Kolay gelsin canım benim.
Sağ ol, sağ ol canım, sağ ol. Güzel günlerimiz olsun, hayırlı bayramlarımız olsun inşallah.
İnşallah, inşallah.
Allah'ım ağzımızın tadını bozmasın ya Rabbim.
İnşallah canım benim. Şunu koysaydık ben de şeyde.
Yok, ben tutarım.
Tutar mı?
Hı, ben 2 dakika tutarım hemen. Acele etmeyelim. Öyle arkadaşlar. Bugün de böyle yapayım dedim. Bayram da geliyor. Çocuklar yesin gelenler dedim. Torunlarımız geliyor, çocuklarımız geliyor, yeğenlerimiz geliyor arkadaşlar.
Ne güzel. Elinden her şey geliyor keklikciğim.
Ay,
Her şeyi beceriyorsun.
Ay sağ ol canım benim.
Senin sayende ben de yapılmış baklava yiyeceğim.
Oh oh oh, çok güzel olacak.
Ne güzel Değil mi?
Tabii canım.
Böyle arkadaşlar herkesin başına.
Aynen öyle. Sağ ol canım. Teşekkür ederim. Sen de geldin. Yardımcı oluyorsun.
Tabii ki elimden geleni yapacağım.
Yardımcı oluyorsun. Sağ ol arkadaşım. Birbirimize böyle günlerde lazım olacağız.
Yani
Böyle yapacağım arkadaşlar. Sonra açmaya başlayacağım. Gazete baklavası olacak bu. Hepsini aynı eşit şekilde yapmaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Oluyor değil mi eşit?
Hı hı.
Böyle arkadaşlar. Bu biraz büyük oldu. Ne kadar yapabilirsek arkadaşlar. Bugünümüzü baklavaya ayırdık. İnşallah güzel olacak.
Olur olur. Senin elinden her şey güzel olur.
İnşallah.
Çünkü biliyorum yani. Her şeyini yedim, tattım.
İnşallah. İnşallah. Afiyet olsun.
Onun için güzel olacağından eminim. Allah yardımcımız olsun.
İnşallah. Allah'ım sağlığımızı, sıhhatimizi versin. Böyle arkadaşlar. Böyle bezeleri alıyorum. Az kaldı. Ben hepsini tek tek açıyorum arkadaşlar. Gazeteye seriyorum. Biraz kuruyunca da şeklini veriyoruz. Tepsilere diziyoruz ondan sonra. İçine bolca ceviz atacağız. Ceviz koyacağız içine. Cevizimizi de gösterebilirsin Eminişim. Oradan hazırladık, yaptık, hazırladık.
Şimdi ben de onları aletimiz bozuldu. Kırma aletimiz. Bir şeyin içine koyup döveceğim onları.
Çekeceğim, döveceğim. Evet. Böyle arkadaşlar. Ben şunları şuraya bir koyayım arkadaşlar. Açtığımda göstereyim güzelce. Nişastayla açacağım arkadaşlar. Nişastayla açılıyor zaten bu. Yumurtadan az büyük. Yumurta kadar bezelerimiz. Değil mi? Yumurta büyüklüğünde.
Hı hı.
Çok da büyük değil bezelerimiz. Böyle arkadaşlar. Bismillah. Ya Allah, ya Muhammed, Allah sen büyüksün ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım güzel günler göster ya Rabbim ya Resulallah.
Amin cümlemize.
Ağzımızın tadını bozma ya Rabbim. Böyle arkadaşlar açtığımda görsünler şöyle iyice. Böyle açıyorum arkadaşlar. Ben tek tek açıyorum.
Konuşsana Eminişim.
Seni seyrediyorum ya canım benim, ne konuşayım
Seyretmek de güzel değil mi?
yani. Seyretmek daha güzel.
Oo, yapmaktan.
Yani.
Ben seviyorum arkadaşım.
Ya işte bildiğin için
Hazırı sevmiyorum ben. Evet, hazır yağlı oluyor.
elinden hamur açma, yufka açma geldiği için senin için kolay.
Evet. Evet, böyle büyütmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hamur biraz daha dinlense daha güzel olurdu ama neyse. O yine iyi olacak inşallah.
Hı, bir tane küçük oraya koy. Tepsiye koyarken de şey deriz.
Evet. Her halini gösterelim arkadaşlar.
Hı hı.
Şurada daha büyük bir oklavam var benim.
O da mı oklava?
Bu oklava. Bu büyük oklava.
Sat, böyle satılıyor.
Evet, bu daha güzel şey yapıyor.
Ha,
Daha güzel açıyor.
anladım. İyiymiş.
Bu daha güzel hoplatmıyor.
He.
Daha güzel açıyor. Yoruldun mu?
Yok canım.
Böyle arkadaşlar. Bunu hemen açmayınca kuruyor. Hemen açmak lazım bunu. Bundan sonra altına sereceğim. Bütün nişastayı hep altına sererek açacağım. Çünkü artık büyüyor.
Böyle arkadaşlar. Açtıkça açılıyor hamurumuz. Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Keklik şunun üstüne bir şey koysun.
Bak orada şu bezi var onun.
Heh, onu koy da kurumasın.
Kurumasın ha. Çocuklar gelecek, kız gelecek, torun geliyor. Güzel güzel yesinler istedim arkadaşım.
İnşallah ağız tadıyla yemek nasip etsin.
Amin, amin.
Hayat pahalandı. Hazır bir şey alınmıyor.
Aynen öyle.
En iyisi kendin yapacağın güzelce. Ağız tadıyla yiyeceksin.
Evet. Ben bir de hazırı sevmiyorum.
Vallahi ben çalışırken bir kilo börek alıyordum. Bir kilo da tatlı alıyordum.
Oh. Böyle arkadaşlarım. Bakın hamurum bayağı büyüdü. Benim işim kendini görebilirsin. Bak tahta görünüyor. Görüyor musun?
Kaste seriymiş.
Dur, dur bir dakika. Tamam.
Evet, ince oldu.
Evet, bayağı daha açacağım.
Ellerine sağlık. Ha, çok güzel.
Açacağım daha. Bunu ne kadar ince açarsan o kadar güzel oluyor.
Baklava o kadar güzel olur, değil mi?
O kadar çıtır çıtır oluyor. O kadar lezzetli oluyor. Bunun şeyi açılmasında zaten.
Hüneri.
Hüneri, evet.
Ya.
Şimdi bu ilk daha, ikinciler daha güzel olacak. Arkadaşlar. Böyle bayağı da ince oldu değil mi?
Hı hı. Şöyle kaldır.
Böyle arkadaşlar.
Çok güzel oldu, ellerine sağlık.
Evet. Şimdi bunu büzüştüreceğim. Gazeteye sereceğim arkadaşlar.
Böyle. Bu biraz kuruyacak.
Oo.
Böyle arkadaşlar.
Oo, harika oldu.
Şöyle gösterelim iyice.
Açma açma.
Şöyle.
Heh.
Açılsın, bir şey olmaz.
Çok güzel oldu.
Böyle kurumaya bekle koyacağım arkadaşlar böyle yanıma.
Tepsiye konuluşunda.
Tepsiye koyduğumuz zaman da göstereceğiz arkadaşlar böyle. Biraz kuruması lazım bunun.
Hı hı.
Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.